Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta görüp görebileceğiniz en ilginç şeylerden birini göstereceğim. Gereken malzemeler: zırh askısı, cam, şundan da olabilir, gece görüş iksiri, görünmezlik iksiri de lazım fakat o isteğe bağlı. Görünmezlik ama eğer istiyorsanız sıçrayan görünmezlik iksiri alacaksınız. Şimdi buraya bir zırh askısı koyuyoruz. Sonra şu cam levhayı eline veriyoruz. Sonra gece görüş iksirimizi içiyoruz. Sonra bu arkadaşımıza bundan atıyoruz. Hayır. İksir atacağım sana. Şimdi oldu. Şimdi cam levhayı veriyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şunu bakın, çok az gözüküyor ama bakın. Denizi görebiliyorsunuz. Denizin içinde bir dakika ya. Şurada yapalım. Olmadı. Şuraya bir tane şundan. Bak konulmuyor. Heh. Hop. İksiri iç. İksiri iç. İşte siz içmişsinizdir. Bunu. Bunu kullan. Bakın. Durun, pozunu değiştireyim, daha kolay görürüz. Bakın arkadaşlar. Bir de şunu koyarsak daha iyi göreceksiniz. Güzel. Daha kolay bir şekilde görebilirsiniz. Bakın şurada bir kömür var mesela. Kömür değilmiş. Evet arkadaşlar, bu kısa bir videoydu. Bugün belki başka bir videolar gelir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.